Merhaba, ben Gülşah. Bol kazançlı günlerinizin olması dileğiyle. Paranın her geçen gün eridiğini fark ediyorsunuzdur. Ama neye yatırım yapacağınızı bilmiyor musunuz? Altın mı, arsa mı, ev mi yoksa araba mı? Ya da döviz alıp bir köşeye çekilmek mi? Enflasyon ciddi yüksek, döviz kurları almış başını gidiyor. Konut fiyatları yerinde durmuyor. Ne yapmalıyım deyip lütfen paniklemeyin. Paranızı güvence altına almak için artık doğru yerdesiniz. Sade, net, kafa karıştırmayan bir anlatımla paranızı nerede değerlendirmeniz gerektiğini açıklıyorum. Hadi başlayalım. Önce dünyada neler oluyor ona bakalım. Çünkü dışarıda yaşanan her gelişme ister istemez bir süre sonra bizim cebimizi etkiliyor. Mesela son dönemde en çok konuşulan konu faiz indirimi. Peki nedir faiz indirimi? Merkez bankalarının, yani ülkelerin en büyük finans kurumlarının ekonomiyi canlandırmak için bankalara uyguladığı faiz oranlarını düşürmesi anlamına geliyor. Basitçe şöyle düşünün. Bankada tuttuğunuz paradan daha az faiz kazanacaksınız. Ve bunu fark ettiniz. Bu parayı harcamak ya da başka yerlere yatırmak daha cazip hale gelmez mi? Bu da piyasalarda hareketlilik, yani likitlik yaratır. Ama aynı zamanda fiyatları da arttırır. Yani enflasyonu yükseltir. Bir de sık sık dolar zayıflıyor denir. Bunun anlamı da 1 dolarla dün alabildiğiniz bir şeyi yarın aynı fiyata alamayacağımız anlamıdır. Yani dolar da değer kaybeder. Bu gibi dönemlerde yurt dışındaki yatırımcılar genellikle emtia gibi değerli metallere yönelirler. Peki Türkiye'de durum ne? Enflasyon çok yüksek. Kısaca enflasyon, yani paramızın miktarı aynı kalsa bile satın alma gücümüz her geçen gün azalıyor. Bugün 1000 TL'ye aldığımız bir ürün birkaç ay sonra 1200 TL olabiliyor. Yani paramız eriyor ve Türk lirasının değeri düşüyor. Bu yüzden insanlar paramı korumalıyım diyerek dolara ya da euroya yöneliyor. Ama bu her zaman en doğru çözüm olmayabiliyor. Çünkü Türkiye'de enflasyon kadar dolar ve euro artmıyor. Bilmeniz gereken bir diğer konu ise Merkez Bankası'nın faiz kararları. Eğer faizler düşerse bankada paranızın getiri oranı azalır, döviz kurları yükselir, altın, konut ve arsa fiyatları artar. Çünkü insanlar düşük faiz ortamında paralarını mevduat yerine taşınmazlara, altına ya da dövize yatırmak ister. Yani sistem kendi içinde yatırımcıyı yönlendirir. Şimdi gelin dünyadaki ekonomik gelişmelerin ışığında Türkiye'de hangi yatırımlar daha mantıklı buna bakalım.
Eğer hala kendi eviniz yoksa yapacağınız ilk yatırım mutlaka bir konut olmalı. Özellikle İstanbul gibi deprem riski yüksek bir şehirde yaşıyorsanız deprem yönetmeliğine uygun bir ev almak çok daha önemli. Çünkü önümüzdeki dönemlerde faizler düşeceği için konut fiyatları da hızlıca artabilir. Bu yüzden fırsat varken ev sahibi olmak için geç kalmamakta fayda var. Peki zaten bir eviniz varsa ne yapmalısınız? Eğer ikinci bir evi kira geliri için düşünüyorsanız bu noktada size önerim farklı. Kira için ikinci bir konut almak yerine gelişmekte olan bölgelerde bir arsa almak uzun vadede çok daha kazançlıdır. İkinci yatırım seçeneği ise arsa. Özellikle İstanbul'un kuzeyindeki bölgeler hem şehir hayatından uzaklaşma arayışına cevap veriyor hem de şehirleşmenin bu yöne kaymasıyla uzun vadede katlanarak değerlenme potansiyeli taşıyor. Ama şuna dikkat, imar durumu, altyapı çalışmaları ve bölgenin gelişim planlarını mutlaka araştırın. Çünkü arsa almak sadece koruma değil, uzun vadeli büyüme stratejisidir. Üçüncü yatırım enstrümanımız ise altın. Korur ama büyütür mü? Altın tarih boyunca krizlerde güvenli liman olmuştur. Paranızın değerini korumak istiyorsanız ve bu kriz ortasında faydalanmak istiyorsanız ve arsa alacak yeterli paranız yok ise küçük yatırımcı için en akıllı yol paranızın bir kısmı ile altın, bir kısmı ile de döviz bulundurmanız mantıklıdır. Dördüncü olarak şu soruyu soralım. Bu dönemde yatırım aracı olarak otomobil alınır mı sorusu. Türkiye'de çoğu araç Avrupa'dan gelir ve euro kuru yükseldiği zaman sıfır ve ikinci el araç fiyatları da yükselir. Eğer arabanız çok eskiyse, sürekli arıza çıkarıyorsa ve fazla yakıt tüketiyorsa o zaman düşen faizler ve euro kuru da fazla artmadan daha yeni ve ekonomik bir araca geçmek mantıklıdır. Ama şunu unutmayın, otomobil bir yatırım aracı değildir. Zamanla değer kaybeder fakat pandemi ve sonrasında kazandırma sebebi yükselen kur ve TL'deki değer kaybıdır. Peki sen olsan neye yatırım yapardın derseniz benim kişisel tercihim çok net. Eğer imkan varsa İstanbul'a yakın güvenli bölgelerde bir arsa almak. Çünkü uzun vadede en çok değer kazanan yatırımlar genelde toprağa yani arsaya ya da ihtiyacınız varsa konuta yapılan yatırımlar oluyor. Neden mi? Çünkü nüfus artıyor, şehirler büyüyor ve özellikle de deprem riski düşük olan yerler zamanla çok daha kıymetli hale geliyor. Benim o kadar param yok diyorsanız hiç moralinizi bozmayın. Bu durumda sizi enflasyona karşı koruyabilecek güçlü seçenekler var.
Altın hala güvenli limanlardan biri. Ben şahsen gümüşün uzun vadede altına göre daha yüksek getiri potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Kalan paranızı ise nakite, yani döviz cinsinden euro, dolar, Japon yeni gibi güçlü para birimlerinde tutmak. Hem likidite sağlar hem de paranızın değerini korur. Ama unutmayın, bu bilgiler sadece kendi yatırım öngörülerim. Kesinlikle tavsiye değil. Değişen piyasa koşullarını göz önünde bulundurarak kendi yatırım tercihlerinizi yapmalısınız. Ayrıca bu videoda sadece sınırlı sayıda yatırım aracına değinebildim. Arsa, konut, altın, döviz ve otomobilden bahsettik. Ancak yatırım dünyası bunlarla sınırlı değil. Borsa, fonlar ve binlerce alternatifler var. Onları da bir sonraki videomda detaylı şekilde ele alacağım. Bu videonun en kritik mesajı şu: Paranızı tek bir sepete koymayın. Riskinizi bilin, bilgiyle hareket edin ve yatırımınızı kendinize uygun alanlarda dengeli şekilde dağıtın. Çünkü yatırım sadece kazanç peşinde koşmak değil, aynı zamanda riskinizi yönetmek ve doğru zamanda doğru yerde olmak demektir. Ve son olarak yorumlara mutlaka yazın. Çünkü bundan sonra her yeni videomda sizin risk profilinize göre kısa kısa portföy önerileri paylaşmak istiyorum. Bu kanalda sadece anlatmak değil, sizlerle birlikte doğru finansal kararlar almak. Takipte kalın çünkü sıradaki videomda siz varsınız.